Merhabalar. Şimdi bu videoda engraving kesim yapacağız. Bu tarz keskin köşeli kesimlerde bıçağın köşeye keskin şekilde girmesini sağlayacağız. Normal şartlarda bıçak içeriye bu şekilde yuvarlak şekilde giriyor. En köşeye ve yukarıya doğru keskin bir şekilde çıkmıyor. Bunu yapabilmek için normalde iç kesimlerde bunu kullanıyoruz. Create Profile Toolpath diye. Buradaki Inside seçeneğini kullanıyoruz. Burada Inside'ı kullanıyoruz. Ancak bu sadece işte belli bir derinliğe kadar. Örneğin mesela materyalimiz 10 mm. Bunu 5 mm'ye kadar açılı bıçakla kesmek istediğimiz zaman bunu kullandığımızda açılı bıçak iç kesim yapıyor ama köşelere keskin bir şekilde çıkmıyor. Bu bizim işimize yaramıyor. Bu sadece düz kesimlerde, düz bıçaklarda inebileceğimiz derine kadar inerken kullanacağız bunu. Onun dışında yapmak istediğimiz işlemi burada engraving kesim var. Create Smart Engraving Toolpath komutun ismi. Buraya geldiğimizde şurayı biraz aşağı doğru uzatalım. Burada Selected Vector aktif olacak. İneceğiz. Mesela 10 mm derinliğinde bir mermere bu yıldızı işleyeceğiz. 5 mm'sini açılı keseceğiz. Kalan 5 mm'yi de düz ineceğiz aşağıya. Şimdi ne yapacağız? Finish depth'e 5 mm yazıyoruz. Burada Vector are on Surface seçeneğini işaretleyeceğiz. Daha sonra şimdi burada ilk seçeneği işaretleyeceğiz. Vectors are on Surface seçeneğini işaretliyoruz. Daha sonra da takım açılı bıçak seçeceğiz. Açılı bıçak içinde burada 90 dereceli V with Carving bıçağımızı seçiyoruz. İşte bıçak çapına göre bıçağı ayarlıyoruz. Derinliği de 5 mm olarak yapıyoruz burada. Kademeli kesecekseniz de 5'i düşürebilirsiniz. Daha sonra burada takımı seçtikten sonra aşağıda kesim yöntemi. Zaten sadece bunun içerisinde gezeceği için profil ve raster seçeneğinin önemi yok. Şurada sadece profil online'ı seçeceğiz. Diğerleri iç kısmını tamamen tarar farklı görevlerde. Bunu seçtikten sonra da köşelere keskin girmesi için de şu Do Corner Sharpening seçeneğini seçiyoruz. Köşeleri keskin yap seçeneği bu. Bunu seçtikten sonra da geldik işte malzemenin kalınlığını, Materyalin kalınlığını 10 mm olarak giriyoruz. Zaten 5'e kadar ineceğiz. Daha sonra da Calculate Now dediğimizde bakın burada çizgiyle gördüğünüz gibi bunu bu şekilde yaptı. Simülasyonundan da bunu görebilirsiniz. Burada 2018'de bende sıkıntılı gösterecek ama simülasyona bakalım. Evet, burada da yaptı. Simülasyon görüntüsünü de burada grafik görüntüsünde sıkıntı olduğu için ben size şurada olduğu gibi göstereyim. Bakın köşeleri burada olduğu gibi keskin bir şekilde yapacaktır. Bu köşelere keskin şekilde girecektir. Daha sonra buna yine bunu seçerek iç kesim verirsiniz. Buradaki Create Profile Toolpath komutuyla iç kesim vereceksiniz. Ona da 10 milim aşağıya düşeceksiniz. Böylelikle iç kesimle birlikte 10 milim aşağıya düştüğünüzde bunu yarıya kadar açılı, yarıdan sonrasında düz bir şekilde kesmiş olursunuz. Şunu da şöyle yapalım. Mesela iç kesim inside dedik. Maksimum derinliği finish tip'e 10 mm. 5'e kadar zaten burası alacaktır bunu. 10 mm diyoruz. Takım olarak da buraya bir tane takım ekleyelim. Mesela 6 milim düz bıçak ekleyelim. Slot drill 6 yazalım. 6 milim. Derinlik 10 milimetreye komple inecek. Step over'ın o kadar bir önemi yok. Çünkü tarama işlemi yapmıyoruz ilerleme adımında. Spindle speed motor devriydi. 15.000 yazalım buna. Kesim hızını da 1500 yazalım. Dalış hızını da 700 yazalım. Bu değerler malzemeye göre de değişecektir tabii ki. Şimdi 6 milim bıçağımızı seçtik. 6 milim bıçak şu şekilde görüldüğü gibi burada, şurada yuvarlak olarak bıçağı göstermek açısından 6 milim. Evet. 6 milim bıçak da burada içeriden gezecektir ve burada aşağıya doğru inecektir. Ama bizim kullanmış olduğumuz açılı bıçağın içeriye doğru yapmış olduğu şu açıyla bu bizim aslında keseceğimiz vektörün çizgisi olmuş oluyor. O yüzden biz bunu bu vektörü değil de bu vektörü kullanarak yapmamız lazım. Yani bu vektörü aslında biz bu vektöre ihtiyacımız olacak. Burayla bura arasında ne kadar fark varsa onu da şuradan ölçebiliriz. Şuradan net olarak. Bizim bıçak çapımız zaten belliydi. Orada 12 milimlik bıçak kullanmıştık. 5 milim derinlikte inmişti. Şuradan şunu biraz yaklaştırarak şurada distance'da 5 milimetre gözüküyor. Yani 5 milimetre şunun içerisine offset atacağız. Offset'imiz neredeydi? Şurada bakalım. Şurada offset içeriye 5 milimetre offset atıyoruz. Sharpening yöntemiyle offset dedik. Burada takım yolu çizgisini de şuradan görünmez yapalım ki sadece bizim şu kullanacağımız olsun. Bu bizim 6 milim bıçağımız içeriden gezecek. Zaten buraya kadar açılı bir şekilde biz bunu açılı bıçakla indik. Buradan aşağıya da düz bir şekilde ineceğiz. 10 milimetre derinliğe. Böylelikle bu parçayı çıkarmış olacağız. Tabi 10 milimetre derinliğe inerken ben tek seferde profile'da şurada onu yazdım ama 6 milim bıçağı tek seferde şurada step down 10 biraz fazla gelebilir. 5 yazalım. Şurada da içteki bu çizgiyi de seçelim. Daha sonra da calculate now dediğimizde bu çizginin içine de çizgiyi atmış olacak ve böyle düz bir şekilde de bunu kesmiş olacağız. Kestiğimiz zaman da burası açılı, yani 5 milimetreye kadar açılı inmiş olacak. 5'ten 10 milimetreye kadar da düz inmiş olacak. Bunu siz de deneyin. Denediğiniz zaman simülasyonda da doğru bir şekilde çıktığını görmüş olacaksınız. Burada da vermiş olduğumuz iki tane takım var. Takımı da makineye gönderirken burada eğer takım değiştirmeli değilse makineniz ayrı ayrı göndereceksiniz mecburen. Yani Smart Engraving'i ayrı göndereceksiniz. Daha sonra Profile, yani bu düz bıçak 6 milim kullandığımız bıçağı da ayrı göndereceksiniz. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.